Simurg Online Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüse karşı duyulan kaygıyla baş etme yöntemlerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz üzere 2020 felaketlerle başladı. Yangın, çığ düşmesi, uçak düşmesi ve en sonunda tüm dünyada pandemi ilan edilmesine sebep olan koronavirüs salgını. İster istemez bu olumsuzluklar felaket senaryolarını da beraberinde getirdi. Ve ister istemez kaygı yaşamaya başladık. Öncelikle size kaygıdan bahsetmek istiyorum. Kaygı sandığımız gibi çok çok kötü bir duygulanım durumu değildir. Kaygı canlıların hayatta kalmasını sağlayan ve bize pozitif etkilerde bulunan bir duygulanım durumudur. Ancak hayat bir dengeden ibaret ve kaygıda da aşırıya kaçtığımızda, fazlaca kaygılandığımızda bize zarar veriyor. Bu zararlar hem psikolojik hem bedensel olabiliyor. Bedensel olarak ellerimiz titriyor, başımız dönüyor, halsiz hissedebiliyoruz ve bu durum yaşam kalitemizi düşürüyor. Psikolojik olarak da kötü hissetmemizi ve sürekli koronavirüs hakkında düşünmemizi ya da kaygılandığımız nesne hakkında düşünmemize sebep oluyor. Ve bu da yaşamın diğer alanlarına vakit ayıramamamıza sebep oluyor. İster istemez kaygımız çok yüksek olduğu için kaygı nesnesi hakkında bilgi sahibi olmak istiyoruz ve haber kanallarına koşuyoruz. Koronavirüsün belirtileri neler, ben ne yapmam gerekiyor, almam gereken tedbirler neler, koronavirüsün belirtileri neler, almam gereken tedbirler neler, koronavirüsüne yakalanırsam ne yapmam gerekiyor şeklinde bilgilere sahip olmak istiyoruz. Ve bu bilgilere cevap bulmamız bizi rahatlatıyor. Bu bilgilere cevap bulmamız gerekiyor, evet. Ama az önce de söylediğim gibi her şey bir dengeden ibaret. Bu tür şeyleri bilmemiz sizi rahatlatır hem de bilmeniz gereken şeylerdir. Ama bu tür bilgilere çok fazla maruz kalmak, koronavirüsün nedir, nerede ne vardır, koronavirüsten hastalananlar kimlerdir şeklinde birçok birçok bilgiye sahip olmak bizim kaygı duymamıza sebep oluyor. Peki biz bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle güvenilir haber kaynaklarından bilgi almamız gerekiyor. Doğru mu yanlış mı bilmeden sosyal medyadan çok fazla bilgiye maruz kalmamız bizim için iyi değil. Ki bu bilgiler yanlış da olabiliyor. Güvenilir haber kaynaklarından bilgi sahibi olmamız ve günde en fazla 2 kere o bilgiye maruz kalmamız bizim için yararlıdır. Ama günde 2'den fazla çok fazla bilgiye maruz kalmak sizi daha fazla kaygıya sürükler. Diyorsunuz tamam ben bakmıyorum ama arkadaşlarım bana sürekli atıyor ya da Instagram'a giriyorum sürekli Instagram'da bu bilgilere maruz kalıyorum ya da WhatsApp gruplarından sürekli bu bilgilere maruz kalıyorum diyor olabilirsiniz. Bu tür arkadaşlarınızdan bu dönemde uzak durmanızda fayda var. Arkadaş grubumuz bu dönemde şöyle olabilir, çok fazla felaket senaryosunun içerisinde bulunan arkadaşlarımız olabilir. Ya da aman koronavirüs de neymiş ya bana hiçbir şey olmaz diyen arkadaşlarımız olabilir. Ya da bulduğu bütün bilgileri size atmaya çalışan arkadaşlarımız olabilir. Bu tür arkadaşlar size yararlı olmayacaktır. Bu tür arkadaşlarımızdan ya uzak durabiliriz ya da onları ben bu durumda çok kaygılanıyorum ve bu bilgileri duymak istemiyorum şeklinde uyarabilirsiniz.
Aynı zamanda çok fazla bilgi sahibi olmanın zararlarından bir tanesi de yakınlık yanılsaması içerisine düşmemiz. Burnumuzun ucundaki çözümleri göremeyebiliriz. Yakınlık yanılsamasında çok fazla bilgiye maruz kalırız. Bütün o bilgi kaygı nesnesiyle alakalı tüm bilgileri almaya çalışırız ve ister istemez bu fazla bilgi bize zarar verir. Hem de kaygımızı artıran bir öğe haline gelir. Yapmamız gereken en önemli şeylerden biri felaket senaryolarından uzak durmaktır. Bu virüs biyolojik bir silah mı? The Walking Dead'teki gibi bütün insanların çoğu ölecek mi şeklinde senaryolar size hiçbir fayda sağlamaz. Beynimizi bu senaryolardan alıp şu ana odaklamamız lazım. Şu ana odaklanmak için de yapabileceğiniz en etkili yöntemlerden biri nefese odaklanmak olabilir. Nefese odaklanmak zihninizi farklı yerlerden alıp şu ana getirir. Ya da evinizde, ailenizde her ne yapıyorsanız o anda ne yaptığınızı düşünebilirsiniz. Şu an benim üstümdeki kazak ne renk, ailemle ne yapıyorum, bugün ne yapacağım şeklindeki sorular sizi bu ana taşır. Ve şu anda kalmanız sizin kaygınızla baş etmek için en önemli şeydir. Plan dedim. En önemli şeylerden biri de plan yapmak. Sabah kalktığınızda öylece tavana bakarak bütün gününüzü geçirmemeniz gerekiyor. Bu sizin kendi kafanızda o bilgiyi sürekli sürekli tekrar etmeniz demektir ve bu da kaygıyı arttıran bir faktördür. Sınav grubu gençlerim için şunu söyleyebilirim. Bu bir kriz değil, tamamen sizin için bir fırsat. Biliyorsunuz ki ÖSYM sınavınızı bir ay daha erteledi. Her zaman hocam yeterli zamanım yok, hocam konuları yetiştiremiyorum diyordunuz. Şimdi bütün kafeler, tiyatrolar, sinemalar kapatıldı. Arkadaşlarınız dışarıda değil, tedbir amacı siz de dışarı çıkamıyorsunuz, evdesiniz ve evde bol bol vaktiniz var. Ve ekstradan ÖSYM size bir ay daha verdi. Ve bu bir ayı oturup çalışarak değerlendirebilirsiniz. Ayrıca amaca hizmet etmek, amaca yönelik plan yapmak sizin kaygınızı da düşürür. Aynı zamanda sınav stresiyle de baş etmenizi sağlar. Çünkü belli bir konu hakkında bilgi sahibisiniz ve o bilgi sahibi olduğunuz konu hakkında sınava gireceksiniz. Ve bilgi sahibi olmak için de oturup çalışmamız ve bu vakti çok çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki tüm öğrencilerim sınav grubu öğrencisi değil, lise grubu öğrencilerim var. Onlar da şunu yapabilir, oturup kağıdı kalemi eline alıp gelecek planları yapabilir. Ya da eksik olduğu konuları tamamlayabilir. Gelecek planlarından kastım şu, yaz geldi, havalar ısınıyor. Yaz planları yapabilirsiniz. Yazın şuraya gideceğim. Ya da bu karantina süreci bittiğinde ilk şununla görüşeceğim. Onunla sinemaya ya da sahile gideceğim şeklinde kendinize bir yapılacaklar listesi yapmanız sizi kaygınızı azaltır ve sizi daha iyi hissettirir. Hocam bunların hepsini yaptım, hala kaygılı hissediyorum diyebilirsiniz. Alın elinize telefonunuzu ve 3-5 arkadaşınızı arayın. Arkadaşlarınızla gün içerisinde iletişimde olmanız sizin yalnız olmadığınızı hissettirir. Ve aynı zamanda yaşadığınız kaygı hakkında arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Kendi kaygınız, duygunuz, düşünceleriniz hakkında konuşmak, kendi bilişsel çarpıntılarınızın farkına varıp bunlarla başa çıkabilmenizi sağlar. Ve Konuştuğunuzda belki de fark edeceksiniz ki arkadaşınız da aynı duyguları paylaşıyor. Arkadaşınız da kaygılı. Arkadaşınızın kaygıları hakkında konuşmak, onu rahatlatmak ve onun duygularından bahsetmek, ona yardım etmek ister istemez size de iyi gelecektir. Hem kendi kaygılarınızdan bahsedip hem onun kaygılarına yardım edebilirsiniz. Gündemde çok fazla koronavirüs konuşuluyor ve sıkılıyorum diye olabilirsiniz. O zaman telefonda sadece havadan sudan bile konuşsanız size iyi geleceğini söyleyebilirim. Telefonunuzda lütfen arkadaşlarınızla iletişim halinde kalmanızda fayda var. Kendimize şu soruları sormamız gerekiyor. Ne yapabilirim? Ne yaptım? Kaygıyla baş etmek için yapabileceğiniz şeyler sınırlıdır. Kontrol edebildiklerim neler? Ne yapabilirim sorusu sizin kontrol edebildiğiniz şeylere cevap verir. Ne yapabilirsiniz? Ellerimizi 20 saniye boyunca yıkayabiliriz. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum, şuna ek bilgi vermek istiyorum. Ellerimizi 20 saniye boyunca yıkarken suyu kapatmakta fayda var. Çünkü gelecekte o suya ihtiyacımız olacak ve barajlarımız azalıyor. Ellerimizi yıkamamız gerekiyor, evet, ama ellerimizi yıkarken mümkün olduğu kadar su israf etmememiz gerekiyor. Konumuza dönecek olursak, ben ne yapabilirim'i soruyorduk. Ben ne yapabilirim? Ellerimi yıkayabilirim, maskemi takabilirim, eldiven takabilirim, dışarı mümkün olduğu kadar çıkmam, evde kendimi izole edebilirim ya da sosyal mesafemi korurum ya da dışarıdan gelen ürünleri, paketleri dezenfekte ederek kullanabilirim. Bu gibi bir sürü şeyler var Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı. Bu tür şeyleri yaptıktan sonra şunu kendinize hatırlatmakta fayda var. Yapabileceklerimi yaptım. Bunlar dışındaki şeyler benim kontrolümün dışında. Kontrol edebildiklerim bunlardı ve bunları yapıyorum. Dışındakiler kontrol edebildiğimin dışında. Kontrol edebildiğinizin dışındaki şeyleri çok fazla düşünmek size iyi gelmeyecek. Zaten onu kontrol edemiyorsunuz. Virüse de kapılmış olabilirsiniz, kapılmamış da olabilirsiniz. Ama onu düşünmek iki durumda da size hiçbir fayda sağlamayacak, hiçbir yararı olmayacak. Bunun yerine kontrol edebildiklerinizi yaptıktan sonra hayata odaklanmakta fayda var. Kendi planlarınızı yapıp, gününüzü planlayıp ya da dersinizi çalışıp, arkadaşlarınızla konuşup vakit geçirebilirsiniz.